Bugünkü matematik dersimizde matematik kitabımız sayfa seksen altıdaki problemleri birlikte çözeceğiz. Pekiştirme etkinliğimiz görsellere uygun, görsellere göre noktalı yerlere uygun sayıları yazalım, problemleri çözelim. Amcamın nokta nokta ineği vardı. Amcamın kaç tane ineği olduğunu buluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Amcamın altı ineği vardı. Birinci boşluğu altı rakamı ile doldurdum. Amcam nokta nokta ineği sattı. Satılan yani çarpı konmuş kısmı bulacağım. bir, iki. Amcam iki ineği sattı. Geriye kaç inek kaldı? Amcamın altı ineği varken iki ineği sattığı zaman sattı ve kaç tane kaldı anahtar kelimelerimiz. iki ineği sattığı zaman inek sayısında azalma olacak. Azalma olduğu zaman da ben bu işlemi, e, bu problemi çıkarma işlemiyle çözüyorum. altıdan iki çıkardığım zaman kaç tane inek kaldığını bulacağım. altı eksi iki eşittir. altı aklımda, iki elimde, altının bir gerisindeki sayıyla başlıyorum. beş, dört. Amcamın dört ineği kaldı. dört inek kaldı. Evet, ikinci problemim. Burak'ın nokta nokta yeşil bilyesi vardı. Önce yeşil bilyeleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Birinci boşluğumu yedi rakamıyla tamamladım. Nokta nokta mavi bilyesi var. Mavi bilyeleri sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Burak'ın yedi yeşil on bir mavi bilyesi var. Mavi bilyeleri yeşil bilyelerinden kaç fazladır? Mavi bilyelerle yeşil bilyeler arasındaki farkı sorduğu için, e, problemi çıkarma işlemi yaparak çözebilirim. on birden yediyi çıkarıyorum. on bir aklımda, yedi elimde. on birin bir gerisindeki sayıdan başlayarak yedi adım geri gideceğim. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Mavi bilyeler yeşil bilyelerden dört tane fazladır. Ya da dört fazladır.
Evet, kazanım testimiz. Cumhuriyet Bayramı'nda sınıfı süslemek için on yedi balon aldık. Balonlardan altısı delik çıktı. Geriye kaç balon kaldı? Kaldı burada yine bir, e, anahtar kelimemiz. Geriye kaç tane kaldığını sorduğu için çıkarma işlemi yaparak bu problemi çözüyorum. on yediden altıyı çıkarıyorum. on yedi aklımda, altı elimde. on yedinin bir gerisinden başlayarak altı adım geriye sayacağım. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir. Geriye on bir balon kalmış. on bir seçeneği A şıkkı on, B on bir, C on iki, on bir seçeneği B şıkkında yer alıyor. Cevabımız B şıkkı. B şıkkını işaretledik. Selenay on dört yaşındadır. Selenay Tunç'tan altı yaş büyüktür. Tunç kaç yaşındadır? Tunç daha küçük bir yaşta olduğu için Selenay'ın yaşından, e, Tunç, Tunç'tan ne kadar büyük olduğunu çıkardığımız zaman Tunç'un kaç yaşında olduğunu bulacağız. Selenay on dört yaşındadır ve Tunç'tan altı yaş büyüktür. Tunç daha küçük bir yaşta. on dörtten altıyı çıkarıyorum. on dört aklımda, altı elimde. on dördün bir gerisindeki sayıdan başlayacağım. on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz. Bu Tunç'un yaşı.